Bu red flag nedir ya? Yeni bir şey çıkmış başımıza, red flag. Nedir ya?
Ya ama öyle, bak şimdi galerisi var. O arabaların sağ koltuğuna kim bilir kaç Ben
Abi bir şey diyeceğim. Fakir oluyor diyorsunuz, fakir. Arabası var, galerici olmaz. Siz ne istiyorsunuz?
Galerici de olmasın. Hayır canım yani.
Jeti olsun.
O sağ koltuğun trameri o say say bitmez.
Yani şöyle söyleyeyim, arkadaşım gayet haklıydı. Çok fazla böyle ukala ukala konuştu.
Ben hala bu arada bir erkeğin işinden dolayı yargılanmaması gerektiğinin
Bak, galerici arabanın koltuğuna bir sürü kişiyi oturtturmuştur oturtturmuştur diyor. Bu Fariz Medya mı? Fariz Medya var. İzlediniz mi bilmiyorum. Onun videosuna denk gelmiştim. Böyle eşini aldatanlar falan test ediyorlar. Orada bir tane galerici çocuk vardı. Eşi galerici sevgilisini test ediyor. Vallahi adama helal olsun. Adam önünde oturan Ukraynalı kıza sağ gözüyle bile bakmadı. Teşekkür ederim takip için. <laughs> Yusilla, teşekkür ederim tekrardan. Her yerden takip ettin, abone oldun galiba. Sağ olasın tekrardan. Evet, şimdi de devam edelim.
Fikrinin arkasındayım ama çok fazla ukalaydı. Tavırları hiç hoşuma gitmedi. Buraya şov yapmaya gelmiş bence.
Çok cringe'ti.
Hiç konuşmasaydı ben patlatmayacaktım. Yani tipi beni çok rahatsız etmedi. Mesleği de çok rahatsız etmedi ama ağzını açtı. 10 saniye dinledik, yeterdi bence. Arkadaşımız sayesinde daha dinledik.